كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın çok ama çok önemli bir mesele söyleyeceğiz inşallah. 70 bin evliyanın reisi İmam-ı Rabbani şöyle buyuruyor. İyi dinleyin. Bir komşumuz vardı. Müslümandı ama bazı yaşantılarında sıkıntıları vardı. Bazı yanlışları vardı. Vefat etmek üzereyken beni çağırdılar. Ben de komşuluk hakkı olduğu için onun yanına gittim. Komadaydı. Durumu ağırdı. Kalbine manevi olarak bir nazar ettim. Bir manevi nazar ile nazar ettim. Baktım ki kalbi kapkara. Kalbin üstünde kara bulutlar var. Onun kalbine bir kere teveccüh ettim ki o karanlıklar dağılsın. Baktım karanlıklar dağılmıyor. Kalbine bir kez daha teveccüh ettim. Baktım dağılmıyor. Kalbine üçüncü kez teveccüh ettim. Yine hiçbir oynama yok. İçimden dedi ki Ya Rabbi bende mi bir sıkıntı var? İmam-ı Rabbani. Ya Rabbi bende mi bir sıkıntı var? Yoksa bu kulundan bir sıkıntı var? Ve İmam-ı Rabbani şöyle diyor. Benim kalbime bir nida geldi. Ey imam, sen o tecelliyi, o nazarı bir dağa ya da dağlara yapsaydın, dağlara nazar etseydin, biz senin hürmetine o dağları paramparça ederdik. Bak bak, öyle bir tecelli ki bak Allah Celle Celaluhu, işte Allah dostu bu. Onun teveccühüyle dağlar paramparça ediliyor. Ama diyor Allah Celle Celaluhu, bu adamın karanlığını açamazsın diyor. O adamın karanlığı günahlarından değil. Bak o adamın karanlığı günahlarından değil. Adam Müslüman. Bak günahlarından da değil. Allah Celle Celaluhu diyor ki o diyor bir kere diyor müşrik Hinduların merasimine, şirk merasimine katılmış bir kere. Yani o zamanın Hinduları kendi bayramlarında renkli pilav yapıp birbirlerine renkli pilav ikram ediyorlarmış. Bu adam da bir kere, ömründe bir kere renkli pilav alıp bir komşusuna hediye etmiş. Bir kere. Bak kardeşim bak unutma. Hayatında bir kere ya sadece bir pilav yapmış. O da hani müşriklerin bayramı. Ha, cahilane bir şekilde yapmış. Ama işte o bir kere bunun sebebiyle Allah Celle Celaluhu onu ölüm döşeğinde karanlıklara boğuyor. İmam-ı Rabbani diyor ki ben ümidimi kesip evime geri döndüm.
Bir süre sonra, bir müddet sonra komşumun bana vefat haberi geldi. Ben de komşumun cenazesine gideyim mi, gitmeyeyim mi diye istihareye yattım ve bana istiharemde şöyle nida edildi. O son anda imanını kurtardı, gidebilirsin. Zorla da olsa kurtarmış son anda. Bak bir kere ya, hani bu şu anlama gelmesin. İyi tamam kurtardıysa biz de yılbaşı. Hayır. Bak o cahilce bir kere yani kasten gideyim bunu yapayım, müşrik olayım, onlar gibi olayım. Hayır. Hani onun yaptığı cahilane bir şekilde bir kere yapıyor. Bu hale geliyor kardeşim. Sen o Müslüman kafayla bu kadar hoca bu kadar bas bas bağırıyor. Kutlamayın yılbaşı, kutlamayın yılbaşı, haramdır, yasaktır. Hocalar bağırıyor. Sen bunu duyup bildiğin halde kutluyorsan kusura bakmayacaksın. He, böyle bir hata yaptın. Ne yapacaksın kardeşim? Nasuh tövbesiyle tövbe edeceksin. Nasıl? Kesin bir tövbeyle ya Rabbi ben bu sene bu hatayı yaptım. Ya da geçen sene bu hatayı yaptım. Bu sene yapmayacağım. Ya da ya Rabbi ben bu sene bu ahmaklığı yaptım. Bu cahilliği yaptım. Ya Rabbi beni affet. Ben tövbe ediyorum. Bundan sonra hiçbir yılbaşında, kafirin yılbaşında bunu yapmayacağım. Ya Allah rızası için böyle bir şey var mı ya? Çan sesleriyle uyanan ülkelerde kurban telaşı olmazken ezan sesleriyle uyanan bir memlekette bu Noel telaşı nedendir? Neden kardeşim? Kendi kendine bir sor ya. Avrupa'da ezanın dışarıdan okunması yasak. Sana rahat rahat ezan bile okutmayan kafirlerin yılbaşını kutlamanda senin ne işin var ya? Ya üstüne basa basa söylüyorum. Senin yılbaşıyla ne işin var? Biz böyle deyince işte biz kafirlerin şirk bayramını kutlamıyoruz. Yeni seneyi kutluyoruz. Yeni sene ne? Kafirler yeni sene niye kutluyor? Yılbaşı yani miladi takvim ne zaman başladı? Hazreti İsa'nın doğumuyla başladı. Bunlar Hazreti İsa'nın doğumuna ne dedi? Haşa ve kella Allah'ın oğlu dedi. Bunların yılbaşı diye kutladığı şey haşa ve kella Allah Celle Celaluhu oğlunun doğum günü diye kutluyorlar. Kardeşim daha ne diyeyim ben sana ya? Allah Allah. Bilmem onlar diyor asıl diyor Noel'i diyor şeyde kutluyorlar. 24-25 Aralık'ta işte tövbe haşa Hazreti İsa'nın doğumunu 24-25 Aralık'ta kutluyorlarmış. O 1 Ocak normal yılbaşıymış. Hani bir kılıf uyduruyorsun da bari yani ölçülü at. Hani minareyi çalan kılıfını uydur diye bir şey var ya, siz onu da beceremiyorsunuz yani. Hani illaki yılbaşını kutlayacağım diye yırtınıyorsun. Yapma bunu kardeşim. Yapma. Senin ne işin var ya? Haşa ve kella Allah'a oğul isnat edenlerin bayramıyla ne işin var? Tövbe haşa İsa Allah'ın oğlu diyenlerin bayramıyla senin ne işin var? He? Allah'ın peygamberine Allah'ın oğlu diyen adamların senin bayramıyla, yılbaşıyla ne işin var be kardeşim? Yazık etme kendine ya. Vallahi yazıktır. Billahi yazıktır ya. Meryem Aleyhisselam'a etmedikleri hakaret kalmadı. Küfür ettiler. Resmen küfürdür bu ya. Tövbe Allah'ın karısı diyorlar ya. Allah'ın kızı diyorlar ya. Bu nedir ya? Bunlar işte bu azmış kudurmuşların, bu cehennem ehlinin ameliyle amel ediyorsun. Yılbaşı budur. Ya bunun daha ileriye doğru açıklamanın bir anlamı yok. Yılbaşı eşittir budur. Hani içkisinden fışkısından da geçtim yani. En büyük şirk. Yılbaşında kardeşim adama bir çerez bile hediye etmeyeceksin. Evine hiçbir şey almayacaksın. Mesela adam diyor ki ben diyor her akşam diyor evime diyor mesela çerez alırım. Bak her akşam alan adam eğer yine o akşam da benim yılbaşıyla işim yok. Ben namazımı kılar otururum aşağı. O niyetle alıyorsa tamam ama o akşam hiçbir şey yapmasan daha iyi. Bunu söylerim. Ama kardeşim sen kalkıp da bir çekirdek çitliyoruz be kardeşim. Bilmem bir şey yapıyoruz diye Allah rızası için bu şeyin içine girmeyin. Kendinize yazık edersiniz.